Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bizim e, semtte olan çok güzel bir kafeden bahsedeceğim. Biraz sonra içerisinde e, çekeceğim videoya. Burada böyle içeri girdiğinizde e, kütüphane gibi, yani ortası zaten kütüphane ama odacıkları olan ayrıyetten işte e, kitap okumalık odacıkları olan böyle e, kapalı bu şekilde masası göstereceğim çıkarken de olan odacıklar da var. Burada istediğiniz gibi işte takılabiliyorsunuz ama şöyle bir şey var girişte. Ee, işte bir saat, iki saat, dört saatlik e, takılma süreleriniz var. Onlarda da işte artı plus olaraksa mesela iki saat artı içecek diyelim. O şekilde e, ödeme seçenekleri sunuyor. E, burada normal bir kafe gibi istediğiniz kadar uzun bir süre kalamıyorsunuz diye biliyorum. Kalıyorsanız da artı para veriyorsunuz. O saat içerisinde, işte ödediğiniz saat içerisinde durup eğlenmenizi, derslerinizi, kitabınızı, <laughs> herhangi bir aktivitenizi yapabilirsiniz. Ben de bugün hazır gelmişken buraya hem e, çekeyim eğlenceli değişik bir kafe diye düşündüm. Hem de editimi yapacağım ama bilgisayarım şu an çalışmıyor. Neden? Dondu, bayağı dondu. Neyse, e, ödevimi yapacağım. E, bir de bir şey yapacağım sizlerle. Okulun bize vermiş olduğu böyle bir hobby box. Da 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 dam. Biz e, iki tane var içerisinde. Birini biz zaten okulda yapmıştık. Bunu biraz sonra göstereceğim ne olduğunu. Göstereceğim şimdi. Hehehehe. İçindeki kitapçığı ve kalemimiz. Size, size birlikte e, burada. Çünkü ben burada ders çalışırken video çekecek değilim. <laughs> Yani sıkılırsınız. O yüzden biri bu. Benim yaptığım. Bunu şöyle göstereceğim size. Bu şekilde. Ve buradan açıyoruz. Zaten yeterince ışık var kenarlarda. Şu an çok garip duruyor bununla birlikte. Tada! Çok güzel değil mi? Allah.
Made in. <laughs> Bir diğerine de e, ne çizsem diye düşündüm, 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 düşündüm. <laughs> E, bunları bu arada alkolle silip çıkartabiliyorsunuz. Çıkartıp istediğiniz gibi tekrar çizebiliyorsunuz. Kalemimiz de bu. Böyle. Bu kalem böyle başta çiziyorum çiziyorum <laughs> gelmedi bir türlü. Nasıl göstersem bastırmalıymış böyle. Bastırıyorsunuz, bastırıyorsunuz, ondan sonra geliyor. Açıl ama artık. Edit yapacağım ben hadi. Bir şuraya bir şuraya bakıyorum. <laughs> Bir kameraya bir buraya artık. Başlayalım. <clears throat> Şimdi bugün bir de yağmur yağdığı için burada yer arıyorlar. Ee, duyuyorum da ben de bayağı bir aramıştım. Burayı şans eseri buldum bu köşeyi. En büyük odalardan biri burası. Diğer bazı odalar var böyle küçük küçük biraz daha. Ee, yağmur yağdığı için bu, bu tarz yerler ve kafeler daha da böyle şey oluyor. Kore'de çok dolu oluyor. Şimdi bu çizeceğim şeyin e, şöyle bir şey var. E, kullanma kılavuzu var. E, bu içinde küçük kullanma, kullanma kılavuzları var. Artı e, içinde bir de böyle yazmak isterseniz Korece kelimeler, e, harfler ve e, cümleler var. Ve yardımcı olmanı, olması için böyle çeşit çeşit resimler, yazılar, böyle. Şimdi ben bugün e, bunlardan çizmeyeceğim. İlla bunları çizmek zorunda değilsiniz zaten de. E, bugün kendi inşallah çıkartacağım markamdan bir tasarımı çizeceğim. O da e, okul e, şeye girdiği zaman, e, tatil arasına girdiği zaman e, bu işimle yoğunlaşacağım. Ve bunun hakkında birkaç yerlerle görüşeceğim. İnşallah. Bunu açana kadar işte torba olması lazım. Yapışkan böyle. Çıkması lazım. Çıkman lazım. Ya da boşa çizmiş olacağım. Torba var. Torba ne ya? Torba diyor. <laughs> Neyin kafası bu? Bunu açıyoruz ilk önce.
Ee, hmm, hmm. Yani öyle göstermelik çizdik bir şeyler. Bence çok eğlenceli, güzel aslında. Güzel de bir bence hobi olunur yani bunda. Yap yap sil, <laughs> yap yap sil. Ya da hediyelik. O yüzden şöyle bir şey düşündüm. Ee, burayı ben yapmadım ama. Ee, şimdi aslında bunun Instagram'ı adresi falan da varmış burada. Ama bunu alan hocama soracağım. Bu Hobby in the Box'ı. Eğer ki Eğer ki çekiliş olarak bu tarz böyle hobby box, bakarım belki çeşitleri de vardır, başka şeyler de vardır. Eğer ki bu tarz şeylerden çekiliş gibi bir şeyler isterseniz, çekiliş yapmamı isterseniz alttaki yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Çekilişi istiyoruz veya da gerek yok <laughs> falan. Bu tarz bence Hobby in the Box yani eğlenceli ya. Hele bir de böyle pandemi sürecindeyken bence e, güzel aktivite. Bence ne çok bence dedim. <laughs> Bence yapalım. Ece'ye sorayım nereden aldı. E, çekiliş yapalım. Hatta şimdi bir bakacağım. Hobby in the Box w w w nokta Eğer ki burada çeşitleri çıkarsa size adresi koyacağım. Sitenin adresini. Ee, oradaki çeşitlerden en çok beğendiklerinizi e, yorumlarına yazarsanız veya Instagram üzerinden bana resim olarak atarsanız onları, yani çoğunlukla gelen hangisi olursa bir iki üç tane e, seçip onları çekilişini yapalım.
I fall in love too easily. I fall in love too easily. I fall in love too easily. I fall in love too easily.
Mesela işte boyamalar olur. Kartondan işte bu tarz mesela çiçekler yapma. Yani ben de daha yeni görüyorum bu siteyi ve içindekileri daha böyle hani çok bilmiyorum. Aa, buldum. <laughs> Buldum. Mario oynayan kız vardı. Geçtim. Miydi, yapamadım, yaptım öyle bir şey. İşte bu kutu. Şimdi bu olur. Baktınız buralara başka şeyler beğendiniz. Yapmak istiyorsunuz. Onlar olur. <laughs> Mesela.
Mesela yine böyle çimi koy. Ay gitti. Hmm. Mesela bu e, işte hobilerinizin olduğu şeylerin arasında o kadar çok var ki her şey neredeyse. Burada çeşit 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 çeşit. Burada Korece yazıyor ama siz bunu e, kendi şeyden girdiğiniz zaman bakayım. Aynen çevirden, bu Korece site zaten yine Korece açılacak sitede ama çevirden bu şekilde mesela çevirirsiniz. Bakın çevirecek mi? Hmm. Aynen. İşte burada. Her bölümden, her şeyden var. Yapboz olur, iç aksesuar olur, mum olur, kilden, yiyecek içecekten, kağıt sanatından, işte her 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 şey. Ve e, galiba onların altında yorum da yazıyor diye biliyorum. E, seçtiğiniz şeyin altında eğer ki yorumlar da yazıyorsa, işte bakın böyle mesela yapanlar yap, çekip atmış. Yorumları da var altta, beğenileri falan. Ona göre e, beğenileri de yine Türkçe'ye çevirirsiniz siteden. Güzelse, beğenmişlerse, yorumlarda iyiyse onları bana yazarsınız. Yani bu mesela şunu istiyoruz, bunu istiyoruz diye ben de şeylere koyarım. Ve e, evin yolunu tutacağım. <laughs> Videolarımı atacağım şimdi bu videoyu bitirdikten sonra. Videolarımı bilgisayara atayım. Evde editleyeceğim. Ee, inşallah haftaya güzel videolar gelmiş olacak birkaç tane. Ee, Jeju tatilimin de videosunu editleyeceğim. Hmm, ve arkadaşımla birlikte ee, güzel videolarımız da gelecek. Ee, öyle güzel yorumlarınızı e, veya da eleştirilerinizi her şeye <laughs> alta bırakabilirsiniz. Yine de beğenmeyi unutmayın lütfen. Abone değilseniz ve yeni izliyorsanız kanalımı hoş geldiniz. <laughs> Ee, ve abone olmayı e, unutmayınız lütfen. Heyecanlandığım zaman ben böyle biraz şey oluyorum. <laughs> Aynı şeyleri sürekli tekrarlıyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.